Eyvallah. Eyvallah. Olaya bak Jahrein. Göztepe Altay maçında sahaya giren şahıs Altay kalecisi Ozan Evrim Özenç'e sopayla vurdu. Olayın ardından kanama yaşadı ve hastaneye kaldırıldı. Nasıl sopayla vurabiliyor ya? Oğlum sopayı nereden bulmuş? Korner sopasını mı söküyor gerçekten? Bir şey diyeceğim demek istemiyorum ama bazen ya diyeceğim amına koyayım. Bazen çok gereksiz miyiz diyorum acaba ya bu dünyada? Harbiden soruyorum lan bunu. Oğlum biz çok mu gereksiziz lan acaba? Lan ben bu adamla aynı milletten olduğuma utanıyorum abi. Ne demek lan korner sopasını söküp kaleci dövmek yani? Abi arkadaşlar bakın bakın şöyle söyleyeceğim. Neandertallerin, Kukiyatçım teşekkür ederim canım. Neandertallerin soyu tükenmese, günümüze kadar hayatta kalmış olsalar ve futbol müsabakaları devam etse, yemin ediyorum Neandertaller bunu yapmazlardı. Yine Türk bir Homo sapiens sapiens kardeşimiz çıkıp yapardı bunu yani. Ben buna eminim. Keşke Neandertallerin sonu gelmeseydi İspanya kıyılarında amına koyayım ya.
Türk Neandertal de bir ayrı olur abi, biliyor musun?
Oğlum Türk Neandertal iyi olurdu ha.
Bak var ya, çok özgün bir şey olurdu yani, o kendine has.
<laughs>
<laughs> Top.
Kardeş %60'ı banka hesabımda değil. Yarram. Ben seni scamledim. Bitçileri scamleyen yayıncı nasıl? Futbol izlemek. Oğlum adamlar, Japonlar bakın Almanya'yı sikiyor. Ki Almanya'yı sikmek futbolda. Anladın mı? Hani biz Almanya'yı futbolda siksek eminim o tribündeki bütün koltukları söker götümüze sokarız keyiften, anladın mı? Falan diye sesler çıkartırız büyük ihtimalle. Ve o şehri o geceliğine ele geçiririz bak eminim. Eminim. Adamlar sessiz sessiz çöpleri toplayıp tribünü öyle terk ettiler. Kendimi sikeceğim ya.